Herkese merhaba, ben Minji. Şu an tam olarak Joseon Hanedanı üyelerinin yaşadığı Deoksugung Sarayı'nın önündeyiz. Bu arada Joseon nedir diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Joseon Krallığı 1392 ile 1897 yılları arasında var olmuş bir Kore Krallığı'dır. Bugün sizleri Joseon Hanedanı'nın 4. kralı olan, hatta onun için Kore'nin Atatürk'ü şeklinde tabir kullanılan Kral Sejong hakkında bilgilendirmek istiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Yan tarafımda görmüş olduğunuz bu resim onun temsili halidir. Annesi Kraliçe Wonhyeon, babası ise Taejong'dur. Kore yazı sistemi olan Hangul, onun emri üzerine 1444 yılında hazırlatılmış ve 1446 yılında Hunmin Jeongeum yani Halka Doğruları Öğreten Ses adlı kitapla halka sunulmuştur. Kral Sejong, halkın gelişmesine yönelik bir sürü çalışmalar yapmıştır. Çiftçiler daha verimli çalışsınlar diye özel bir takvim bile geliştirmiştir. Kral Sejong'un 10.000 won üzerinde resmi vardır. Kendisi halkla olan ilgisiyle de bilinen bir kraldır. Ayrıca merhametli bir yönetici olduğu söylenen Kral Sejong, toplanılan vergilerden artan kısımları halkın fakir kısımlarına dağıtırmış. Bu bilgilerin yanı sıra 18 Mayıs 1450 yılında 53 yaşında vefat etmiştir. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.